YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle iki bin yirmi dördün onuncu Uluslararası Festivali Venedik iki bin yirmi dörtten izlediğim kırk beş film arasında an itibarıyla dokuzuncu sıraya yerleşen Beetlejuice iki ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Beetlejuice ikide e, Tim Burton e, özellikle Mad Max Fury Road'la rekabete girebilecek bir e, devam filmine imza atmış ve e, bu damardan da müthiş bir enerjisi var. Daha önce e, hayalet filmlerinde hani bu kadar iddialı bir noktaya varıldığını görmemiştik ama baştan sona e, ana karakterleri falan da dönüştürerek kendine özgü bir şekilde sokuyor ve kişisel hayat parçalarından e, plastik ve dinamik bir dünyaya açılmamıza alan açıyor. E, özellikle seksenlerin sonundaki filmdeki işte Catherine O'Hara ve e, Michael Keaton hala yerli yerinde dururken Monica Bellucci eklemesi, e, Winona Ryder'ın hani oradan e, çıkıp gelmesi falan derken e, tam bir hani e, şey Tim Burton yaşamındaki değiş tokuşa dikkat çeken bir yapıt izliyoruz aslında. E, ve özellikle de hani Winona Ryder'ın da artık bu dünyadan kopacağım diye bitirmesi ve e, burada müthiş bir enerjiyle çıka gelmesi falan ve bunun ötesinde de Harrison Barlukos'un görüntü yönetmenliğine geçirilmesi, e, bir yenilenme e, sağlanması cidden değerli. Bu açıdan da filmin e, şeyine, e, e, vizyonuna ve e, enerjisine gidiyor, kapılıp gidiyoruz ve bu açıdan da dikkat çekici eylemler peşine düşüyor. E, ve özellikle de işte e, ama yani son noktada da hani Army of Darkness kadar da iddialı bir e, seri üretim değil veya Rogue One kadar. E, onu söylemek lazım ama özellikle burada e, şey e, eğlen, eğlenceli bir e, yapıt olduğu söylenebilir ve kendi dünyasında e, şey bir yenilenme, işte Trainspotting ikide de yapılan işte bu modern e, yenilenme noktasında gerçekten bir enerji, e, bir ruh katıyor. Ama özellikle burada e, kariyerine bakarsak hani Frankenwenie'de de e, bir şey yapmıştı, uzun metraja çevirmişti. E, Planet of the Apes'i yeniden çevrimini yapmıştı. E, onlar da belli seviyedeydi. Onlar kadar iddialı, e, onlar kadar, onlardan çok da ileri gitmiyor. Yani zaten e, son dönemde özellikle şey Tim Burton tabii ki son on beş senede düşüşe geçse de hep belli seviyededir filmleri ama e, burada bir enerjiyle hani noktayı da koyabilirim arzusuyla e, şey yap, karşımızdan ayrılıyor ve ya bu açıdan da e, şey enerjik e, devam filmlerine, hani Android kuşağına uygun devam filmlerine e, yeni bir ekleme yapıyor e, özellikle ve bu açıdan da e, gerçekten Beetlejuice, Beetlejuice E, şey enerjisine kapıp götüren bir eser. Ve bu açıdan da değerli ve e, şeyin e, formundan bir şey kaybetmediğini Tim Burton kanıtlıyor ama Beetlejuice filmi zaten Edward Scissorhands daha klasiğe dönüşmüştür zamanında, Peri Masalı filmi klasiğine. E, o açıdan hani Beetlejuice onun kadar e, şey değildir, iddialı değildir. Burada e, o o nokt o damardan gerçekten bir heyecan yaratan bir noktaya açılıyor. Böyle e, çoktan seçmeli bir hale getirmiş bir enerji var, bir kendiyle dalga geçme, yani neyin ne olduğunu bilme, e, karakterlerin kendiyle e, yeni karakterlere dönüşülmesi falan, e, öylesi noktalar üzerinden ilginç enstantaneler var. O açıdan da e, değerli bir çalışma. Ama yani Tim Burton'ın en iyi beş filmi arasında.
iki ve Hellboy ikinin başyapıt seviyesindeki heyecanını yaratmaktan uzak bir.
Benim Beetlejuice Beetlejuice'a puanım on üzerinden altı nokta üç. Sizin Beetlejuice Beetlejuice'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.